Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz yorumlara çok yazılıyor. Çift açılım arızalanıyor. İşte usta bulamıyoruz, parça bulamıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Çift açılımı zaten biliyorsunuz. Evinde kullananlar bilirler. Şimdi arkadaşlar yeni bir ürün tanıtacağım sizlere. Şu şekilde yaklaş abi. Arkadaşlar bu ürün şu anda piyasada yeni gibi, yani öyle söyleyeyim. Şöyle montaj vidaları çıkıyor içinden. Şimdi bunun montajını göstereceğim. Montajından sonra kullanım şeklini göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti yani. Çift açılım derdine son verecek bir ürün. Yani iki özelliği var, öyle söyleyeyim. Bir çift açılım, yani pencereyi şu şekilde havalandırmak için kullanabiliyorsunuz. Onun dışında da çocuklar için emniyet kilidi, hem hırsız hem çocuk için. Şimdi montajını göstereyim. Gel abi böyle. Şimdi arkadaşlar zaten içinden montaj vidaları çıkıyor. Şöyle göster abi. Bakın birinin ucu matkap uçlu, akıllı vida diyoruz. Diğeri düz. Şimdi şöyle bir parça var. Bu parçayı şu şekilde aynı şekilde karşılığına koyacağız şöyle. Yani yuvasına yerleştiriyoruz. Daha sonra şu vidayla direkt bunu da delemezsiniz de. Önce matkap uçlu vidayla delersiniz. Yani yer açtıktan sonra. Sen bu tarafa gel abi istersen. Heh. Şu şekilde arkadaşlar ortalıyoruz. Yani bu açılan kısma şu parçayı takacağız. İlk takacağımız parça bu. Şu şekilde açıyoruz. Şurasını çok fazla taşırmadan ortalayacağız. Ortaladıktan sonra yani şu parçayı şu şekilde üstüne koyarak vidalayacağız. Şöyle parçayı koyduk. Bu arada ta ortalayabilirsiniz. Alt tarafa biraz daha yakın da takabilirsiniz. Şu şekilde. Mesela önce ben yer açtırdım. Daha sonra şu vidayı kullanacağım. Sadece bu kanat kısmına gelen yere. Yani çok çabuk yalama olmasın diye bu tarzda vidaya koymuş firma. Şu şekilde vidaladık. Şimdi bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu hareket edebiliyor bu arada. Şu şekilde hareket ediyor. Şimdi karşılığını takacağız. Şu şekilde pencereyi kapatıp şöyle bakın parçayı göstereyim. Şu şekilde basıyoruz. Kilitleniyor. Eğer bu şekilde gelirse hani ya da poşetten bu şekilde çıkarsa şuna bastırıyorsunuz. Şu şekilde kilitliyorsunuz. Şimdi şu şekilde şöyle arada şu yani kanatla parça arasında yarım santim boşluk bırakmanız yeterli ve şu U kısmı var ya arkadaşlar, pimin geçtiği yer. Burayı ortalayın. Şöyle yakın şey yaparsanız hani aşağı veya yukarı doğru baskılı takarsanız olmaz. Sıkıntı yaşarsınız. Şu şekilde ortalayın. Hatta kalemle çizebilirsiniz. Çizdikten sonra da vidalayabilirsiniz. Şu şekilde tutup Matkap uçlu vidayı gönderiyorum şimdi. Şöyle tam ortalayacağız. Şu şekilde kaydırmadan şöyle göster abi. Tam merkezli oldu bakın arkadaşlar. İki tane vidası var zaten. Şöyle tek üstteki vidasını da takıyoruz. Şöyle geri sardırın matkabı ki otursun şey. Şöyle yandan göster abi. Bakın şöyle vidalarsanız şöyle açar arası. O yüzden vidaladıktan sonra şu şekilde parçayı tutun. Matkabı geri çalıştırın. Yerine otursun. Oturduktan sonra bu şekilde vidalayabilirsiniz. Bir sorun yaşamazsınız. Mesela bak alttaki. Şimdi söküyorum vidayı. Yerine oturdu. Tekrar sıkıyorum. Şimdi bu şekilde normal açılıyor arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki pencerenizi böyle gel abi sen istersen bu tarafa gel. Şimdi montajlama işi bittikten sonra şu şekilde şey var. Bir de kapaklar var. Bu yapışkan arkadaşlar. Şöyle göster abi gel. Şu vidalar çirkin görünmesin diye şu şekilde yapıştırabilirsiniz. Yani vida kapağı diye geçiyor öyle söyleyeyim. Şimdi penceremizi normal açtık. Hani çift açılımdan bıktınız yani artık bozuldu ya da bulamıyorsunuz ya da artık kullanmak istemiyorsunuz. Şimdi yaklaş abi. Şu şekilde arkadaşlar var. Bakın pimi var. Pimine bastırdım. Şöyle şu anda çocuk kilidi oldu. Pencere kilidi veya hırsız kilidi, emniyet kilidi, çocuk kilidi ne derseniz deyin. Şimdi açacaksınız mesela. Gel abi böyle tekrar yaklaş. Şöyle bastırıyorsunuz arkadaşlar. Şu parçaya bastırıyorsunuz bir parmağınızla. Diğerleri şöyle ittiriyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Peki. Pencereyi havalandırmak istiyorsunuz. Yani yarım açılsın istiyorsunuz. Pencereyi havalandırmak istiyorsunuz ama evde de çocuk var. Allah korusun hani çocuk veya kedi o mesafeden kedi de olur. Yani hani kediniz dışarı çıkmasın, işte çocuk pencereyi açmasın diye havalandırmak istiyorsunuz. Gel abi böyle tekrar. Şu şekilde arkadaşlar bakın bunu ittiriyorsunuz. Şöyle yuvaya geliyor zaten. Yuvaya geldikten sonra şuradaki aparata bastık. Şöyle yandan göster abi açık kısmını. Heh. Bu şekilde de pencereniz hem havalanıyor arkadaşlar. Hem de zaten bu mesafeden kedi de şey yapamaz. Hem de çocuk için emniyet kilidi olmuş oluyor. Aynı şekilde mesela kapatacaksınız. Yani odayı havalandırdınız, kapatacaksınız. Gel abi böyle tekrar. Bakın arkadaşlar parmağınızla şuraya bastırıp şunu da ittiriyorsunuz. Pimi bırakıyorsunuz. Şu anda normal oldu. Daha sonra kapatmak için de aşağı doğru indiriyorsunuz. Şu şekilde kapatıyorsunuz.
Ve bu genelde yüksek katlarda hani çocuklar için Allah korusun hani çocuk pencereyi açıp düşmesin diye şu şekilde kapalı modda tutarsınız. Pencereyi kapattıktan sonra da. Çünkü açtığınız şey yapamaz. Yani çocuk hiçbir şekilde açamaz. Yani sadece buna bastırmayla da açılmıyor. Yani çok güzel bir ürün. Yani buna bastırdıktan sonra şu mandalı da kaldırması gerekiyor. Yani bunu çocuklar yapamaz. Ondan dolayı ürün çok hoşuma gitti. Ondan dolayı hani size dedim tanıtımını yapayım. Ürün piyasada yeni arkadaşlar. Yeni olduğu için her yerde bulamayabilirsiniz. Hani adetli olursa, adetli derken örnek veriyorum. Hani bir iki tane için değmez. Biz kargo ile göndeririz veya tedarikçiyle görüşürüz ama hani örnek veriyorum. Ürün 10 lira sallıyorum. 10 lirada kargo tutuyor. Yani bazı yerlerde gerek kalmıyor. Yani ya da ürün yaygınlaşırsa temin edebilirsiniz. Örnek veriyorum. Mesela 5 pencere için belki bir ihtimal değebilir. Çünkü kargo fiyatları gerçekten yüksek arkadaşlar. Şimdi onun dışında bunu kapıya da takabilirsiniz. Kapılara da takabilirsiniz. Pencereler, sürgülü muhtemelen sorulacaktır yorumlarda. Sürgülü şeyler var. Genelde balkonlara yapılıyor. <coughs> Pardon. Sürgülü doğramalar var. Onlara olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha. Bazı ahşap pencereler var. Yani çok eskiler değil de yeni tipler biraz daha plastiğe yapı olarak, kalıp olarak biraz daha yakın olanlar var. Onlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi giriş katlar için mesela giriş katta oturuyorsunuz. Kapatırsınız. Şu şekilde kilitlersiniz. Hırsız kilidi de olmuş olur. Şöyle göstereyim onu. Sen buradan göster abi. Bak şimdi dışarıdan ben kastırayım mesela. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Hani hırsıza diyor yol gösteriyorsun diyor da. Şimdi bunun adı hırsız kilidi. Hem hırsız kilidi, hem çocuk emniyet kilidi, hem de pencere havalandırma aparatı, emniyet kilidi, ne derseniz deyin. Ya şimdi ben bunu hırsız bunu bilmiyor mu şimdi? Bunu yapmayı bilmiyor mu? Ben mi hırsıza yol mu öğretmiş oluyorum? Yani yorumlara yorum yaparken bunları düşünerek yaparsanız sevinirim. Diyelim ki pencereyi açacak hırsız, bakın. Kilidi göster abi, kilidi. Kilidin hareketlerini göster. Heh. Bakın hiçbir şekilde açamaz. Bu giriş katlar için söylüyorum. Hani giriş katlarda olabiliyor. Ha, çoğu giriş katlarda böyle gel abi sen. Çoğu giriş katlarda korkuluk kullanılıyor zaten pencerelerde. Ha, sitelerde güvenlik olduğu için pek yaptırılmıyor. Hani korkuluk yaptırılmıyor. Ama siz işinizi garanti alırsınız, tedbirinizi alırsınız. Dediğim gibi tekrar kısaca üzerinden geçelim. Gel abi böyle tekrar. Şu an mesela kilitli arkadaşlar. Açılmaz yani. Şu an çocuk bile açamaz bunu. Dediğim gibi mandala bastırıyorum. Şu şekilde bıraktım. Normal açıyorum. Daha sonra şöyle bakın bu parça oynuyor zaten. Bu parçayı şu konuma getiriyorsunuz. Açık konuma. Kapattıktan sonra düğmeye basıyorsunuz. Bakın şu tuşa.
Buna bastıktan sonra hem pencere havalanıyor hem de çocuklar için kilit olmuş oluyor. Yani çocuk bunu hiçbir şekilde açamaz. Siz de açmak için şöyle yukarı mandalı bastırıyorsunuz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Bu tarzda videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Video fikirleri konusunda arkadaşlar yani aklımıza gelmiyor. Bize yardımcı olabilirsiniz. Hani şu tarzda videoda hazırlayabilir misiniz gibi yorumlara yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Hani siz bize yardımcı olmuş olursunuz, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten içerik üretmesi, işte video yapması, videonun editleri, bunlar zaman alıyor. Bir de bu işin içinde olduğumuz için biz hemen ha deyince aklımıza şu videoyu çekelim, bu videoyu çekelim değil. Biraz nasıl söyleyeyim size, seçici oluyoruz arkadaşlar. Hani insanlar kendi evlerinde neler yapabilir, el becerisiyle neler yapabilir, o tarzda videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Yoksa hani video çekmek için video çekme olayına girmiyoruz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.